Evet arkadaşlar, bugün hesap tanıtımı serisine başlıyoruz.
Brawn and beauty.
Abone olup like atmayı unutmayın. Ve biz hemen videomuza geçelim.
Sneaky time.
Ve biz hemen kulübümüze de ve hemen hesap tanıtımına başlayalım. İlk önce yeni, yeni yerinde bir üye, üyemiz var. altmış beş Ender kostüm, kırk üç Süper Ender kostüm, yirmi beş Destansı kostüm, iki gizemli kostüm, bir efsanevi kostüm ve üç hiper şarj kostüm. seksen karakter, bir ilk savaşçı tüm ilk savaşçılar tüm enderler tüm süper enderler ve tüm destanslar mevcut.
Brawn and beauty.
Çoğu gizemli de var. Kredi için otuz kredi var.
Thrilled to be here. Really.
Seçenekler bunlar. üç tane hemen hesabımız böyle. Aç, açılmış kutular, açılmış kutularımız söylüyorum. Toplam açtığım toplam açtığım Boombox bir tane, oyuncu simgeleri, rozetler, ünvanlar ve savaş kartları. Size ben hemen karakterlerimi, hepsinin kostümlerini şöyle çok istenirse yan hesap tanıtımları da
Brawn and oh, that's gotta hurt. Time for
gelecektir. Böyle göstereceğim arkadaşlar.
box, baby.
Hepsini seç. Göstermek çok uzun sürer.
A little slow.
Musical mayhem!
Dokumuz biraz kötü.
Time to blossom!
Rosamız da.
Constructing!
Cesimiz.
Who wants some T N T?
Tik.
Shiver me limber timbers!
Geology rocks!
Let's go kick some!
Yakında güzel bir kostüm alacağım.
Costly mistake.
Live strong as the mountains.
Hashtag no filter.
Fantabulous girl is here!
I'm sugar and spice.
Wham bam, here comes Pam!
Mister Bat wants to play. Be cool.
Arkadaşlar bunu part part yapabiliriz.
So awesome. Ding, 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 ding!
More walking, less talking. Must be careful.
Hemen.
Hey!
Hayır.
Oh, one for the collection.
Lisanslardan çıkmadık ya.
Gotta do everything myself.
Rat-a-tat!
Time to steal the show.
Time for bed.
<laughs> Me like a jelly bean.
Ew, why are you foaming at the mouth?
No bed!
You inhaled a bakery.
Optimism won again! This will be a great day. Finally, some drama.
War is my canvas. Time to doodle.
Out look good.
I am Chuck.
I bring you the eternal night.
Cidden hesap çok iyi bir hesap.
Go, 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 go!
Bu hesap bu arada bu hesap sadece benim kontrolüm altında. Başka abim de var ama abim de hesabı ellediği yok.
To go.
Obey the rules. Okay, challenge accepted.
Sorry, can't see you from here. On air. Don't call me cute.
È stato bello.
Efsanevi karakterlere nereye doğru geçiyoruz?
Going bananas!
Feel Remember this melody forever.
Clampy is the name. Going full lobster in the gate. Time for a triumphant melody.
Let's go! Nap time. Time to draw.
Hesabın
Sand Shroud.
hesabı tamamen
Fire Fuel! I did it!
göstermeye az kaldı.
Spoiler alert! Woohoo! Total party kill! Ha ha!
I got served.
Greetings, powered up like
Süreylerimiz. Evet arkadaşlar, ana hesap tanıtımı buyurun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve oyunu bu kadar da hadi bay bay.